Merhaba balık burçları. Bakalım bu hafta 5 kart açılımından hangi mesajları alacaksınız? Evet, ilk kart geçmiş temsil ediyor olacak. Şimdi değnek dörtlüsünü görüyoruz. Burada bakın, istediğiniz şeyler tam da istediğiniz gibi sonuçlanmış olabilir. Ama yeni dönem var, yeni aşama var, yeni bölüm var. O henüz başlamamış. Siz burada bir dinlenme alanı oluşturdunuz kendinize. Yani bir hafta sonu tatili gibi düşünebilirsiniz bunu. İki değnek başta, iki değnek sonda. Etaplı, aşamalı, bölümlü işlerle alakalı olarak. Dediğim gibi içinize sinen bir şekilde tam da istediğiniz gibi sonuçlandırılmıştır. Yeni bölüm, yeni aşama başlayana kadar dinleneceksiniz, keyif yapacaksınız. Belki de dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği güzel bir mola zamanı da olabilir. Ama bu zamanın tamamında dinlenemezsiniz, eğlenemezsiniz diyor. Belki de bazı haberler alabilirsiniz, bazı gelişmeler olabilir. Dolayısıyla burada yapılması gereken şeyler olabilir. Yeni bölümle ilgili olarak, yeni aşamayla ilgili olarak. Tabii burada ilişkilerle ilgili yorumlayacak olursak burada belki de bir ilişkiye başlanmıştır. İki değnek, baştaki iki değnek onu anlatıyordur mesela. Yani yeni etap var artık, sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek, yani ufukta onlar göründü. Yani onlarla ilgili olarak da belki de bazı hazırlık çalışmaları yapmanız gerekiyordur. Organizasyon mesela bunlarla ilgilidir. Ya da işte size yardımcı olacak olan kişiler kimler, benzer enerjilere sahip olan kişiler kimler, onlara ulaşmanız gerekiyordur mesela bu yeni bölümle ilgili, yeni aşamayla ilgili. Yani bunları da ihmal etmeyin. Mutlaka bunlara da enerjinizi verin diyor değnek dörtlüsü. Şu ana gelelim bakalım. Evet, burada güzel bir paylaşımı görüyoruz bakın. Bir çift var burada, karşılıklı olarak bir uyum, ahenk içerisindeler. Şimdi belki de karşı cinsten bir kişiyle bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir ve bu kişi tabii ki romantik ilişkilerle ilgili olabilir. Tabii ki partneriniz olabilir ama mutlaka öyle olmak zorunda değil. Her zaman birbirine yardımcı olmaya çalışan, birbirini yargılamadan, suçlamadan dinleyen ve yardımcı olmaya çalışan, destek olmaya çalışan iki kişiden bahsedilir. Dolayısıyla bu sizin iş arkadaşınız olabilir, arkadaşınız olabilir, hatta aile üyelerinizden biri de olabilir. Dolayısıyla burada o kişiye neler olup bitiyor anlatın diyor. Yani belki de bir plan, bir hayal gibi bir şey de olabilir bu. Farklı bir bakış açısıyla sizin belki de hiç dikkatinizi çekmeyen bir detay konusunda size yardımcı olacak olabilir. Yani o yüzden anlatın diyor burada. Hani önemli önemsiz demeden ya da şüphe duymadan ya da sizi suçlayacağıyla alakalı zaten bir veriniz yok elinizde. Yani her zaman birbirinize yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla burada kalbinizle konuşun. Çok düşünüyorsunuz. Düşünmeyin, kalbinizle konuşun diyor. Ya da hani artık düşüncelerinizi ifade etmek konusunda istekli olun da diyebiliriz burada. Gelelim üçüncü karta. Burada da en önemli konu nedir acaba? Ana konu nedir acaba? Ona bakalım. Şimdi bunlar güzel ama tabii burada bir savunma pozisyonunda görüyoruz sizi. Şimdi belki de sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlayan bir süreci yaşıyor olabilirsiniz. Yani çok da fazla bir şey, yani ne yapacağınızı bilemeseniz de yine de tepenin üzerine kadar geldiğinizi görüyoruz bakın. Ve de tam da vazgeçmek üzeresiniz. Yani burada hem o tepeyi almaya yakınsınız hem de cesaretinizi kaybetmeye yakınsınız. İkisine de eşit mesafede uzaklıktasınız. Ama siz neyin mümkün olduğunu biliyorsunuz. Yani olmayacak şeylerin peşinden koşmuyorsunuz aslında. O yüzden biraz rekabetçi olun, kendinize güvenin. Sizi ne zorluyorsa, neye direniyorsanız, neyi savunuyorsanız buna devam edin diyor değnek yedilisi, vazgeçmeyin. Dolayısıyla burada yani belki de yarışı kazanmaya, hedeflerinize ulaşmaya bir adım kalmış olabilir. Ama tabii ki son aşamalar sizi en fazla zorlayacak olan zaman olacak. Bunu da fark edin. Yani potansiyelinizin en üstünü belki de göstermeniz gereken bir zaman olacak. O yüzden burada yani hem enerjik hem de motive olmaya gayret edin diyor. Gelelim dördüncü karta. Yakın gelecek ya da durumun gidişatı. Evet, Kupa Şövalyesi. Güzel. Şimdi Kupa Şövalyesi de 20 yaşla 40 yaş aralığındaki erkekleri ifade ediyor. Tabii burada böyle bir kişiyle bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir ama tabii burada beyaz atlı prens ya da prenses, ondan bahsedilir. Yani klasik destede aslında burada var olan figür kadındır mesela. Dolayısıyla burada belki de yine partnerinizle yani güzel romantik saatler geçirebilirsiniz mesela. Ama tabii burada asıl konu o da değil. Yani bir eve dönüş yolculuğu anlatılıyor. Yani ilişkilerle ilgili ise partnerinizle çok güzel zamanlar geçirmişsinizdir. Oraya bakıyorsunuz sürekli, bitti. Aslında kendi alanınıza doğru gidiyorsunuz. Kendi Yani o tecrübe bitti artık ve sürekli arkanıza bakıyorsunuz. Yani istemeye istemeye aslında hani olmanız gereken yere doğru gidiyorsunuz. Yani ne kadar güzeldi diye düşünüyorsunuz belki de. Ya da tabii burada her türlü yani konuyla ilgili olarak keyif aldığımız bir şey, yani çok sevdiğimiz bir dizi bitmiştir mesela. Niye bitti diye üzülüyoruzdur gibi. Yani burada keyif alınan, çok hoşa giden bir tecrübe bitmiştir. Artık istemeye istemeye yavaş yavaş evimize doğru gidiyoruz. Bir tatilden eve dönüş yolculuğu şeklinde de olabilir mesela. Olmamız gereken yere doğru gidiyoruz. Huzura doğru gidiyoruz aslında. Ya da bir ilişki bitti mesela burada. Ama bizi yoruyordu da bir yandan. Yani mesela o diziyle alakalı örnekte de yani bir sonunu merak ediyorduk. Ondan dolayı da yani bitsin diye de bekliyorduk bir yandan. Yani böyle konularla alakalı bir eve dönüş yolculuğu. Şimdi burada arkanıza dönüp dönüp bakmanıza gerek yok diyor burada Kupa Şövalyesi. Yani siz olmanız gereken yere doğru gidiyorsunuz. Konu her ne olursa olsun. Ve burada mutlaka yine güzel tecrübeleriniz olacak buna benzer ya da daha güzelleri olacak. Siz sadece o keyif aldığınız zaman tadını çıkarın. Yani arkanıza dönüp bakmayın artık diyor. Sanatla geçirilecek güzel zamanları da anlatır elbette. Tadına doyamadığımız o türden zamanları da ifade ediyor. Gelelim son karta, sonuç kartı ya da nihai durum. Evet, asılan adam. Güzel bir açılım oldu. Şimdi asılan adam bakın biraz gözlemci pozisyonunda kalmamız gereken bir zamanı anlatır. Belki de bir girişimde bulunacağız ya da bir fikrimizi söyleyeceğiz. Ama sonuç olarak bir tereddüt ediyorsanız, yani bir tereddüt anı yaşıyorsanız orada uygun zaman değil uyarısıdır der asılan adam. Biraz sabırlı olun, biraz gözlem yapın. Çok kısa bir süre içerisinde tereddüt etmeyeceğiniz başka bir fırsat karşınıza çıkacak diyor. Yani o zaman onun doğru zaman olduğunu anlayacaksınız ama iyimser olun diyor bir de. Yani burada iyimser tahminlerde bulunursanız eğer kehanet gibi bunların gerçekleşeceğini de söyler. Yani burada biraz da belki de size başvurulmasını beklemelisiniz. Yani sorulsun size ya da size gelinsin <laughs> mesela. Bu şekilde fikrinizi söylerseniz o zaman çok daha isabetli olacak. Yine dediğim gibi yani orada sizin fikriniz sorulduğunda da yine iyimser tahminlerde bulunmanın yani gerçekleşeceğiyle ilgili hani mesajları vardır. Asılan adamın iyi şeyler olacak kabulüyle olaylara, durumlara bakmamız gerektiğini söylüyor. Açılımın geneline baktığımızda şimdi burada Kupa Şövalyesi'nin Yine ana konu gibi belki de belirleyici bir kart olduğunu söyleyebiliriz. Kupa Şövalyesi'nin sebepleri olarak çıkmış buradaki 3 kart ve de sonuç kartı olarak da Aslan Adam çıkmış. Yani gayet güzel, çok harika bir açılım oldu. Dolayısıyla yani buradaki konuların sonucunda da hani siz belki de burada eve dönüş yolculuğuyla alakalı olarak ama istemeye istemeye kendi koşullarınıza yeni o işte evinize dönme hikayesinde de yani gerçekten de burada yine güzel gelişmelerin olacağı, belki de yani bir karamsar bakıyorsunuz yani olaya, duruma ama hani daha iyimser taraftan ya da belki de hani kadere burada biraz daha inanç beslemek gerekiyor da olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.